Depremin yıktığı Kilis'te bu ayın sonuna kadar bin kırk beş konut teslim edilecek. Türkiye dokuz ay önce asrın felaketini yaşadı. Devletin tüm imkanlarını seferber ettiği on bir kentte çalışmalar hız kesmeden devam ediyor. Kahramanmaraş merkezli yaşanan depremlerin ardından adeta yerle bir olan kentler yeniden ayaklandırılmaya başladı. Öyle ki ekipler o günden bu yana bölgeden ayrılmadı. Bir yanda enkazlar kaldırılırken bir yandan da afet konutları yükseldi. Bir yıl içinde teslim edilmesi planlanan afet konutları bir bir tamamlanıyor. İlk konutların temelleri Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan tarafından atılmıştı. Birçok il gibi Kilis'te de o evler yükseldi ve kullanıma hazır hale getirildi. Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Mehmet Özhaseki evlerin son halini sosyal medya hesabından paylaştı. Özhaseki paylaşımında Kilis'te tarihi ve kültürel dokuyu koruyarak yuvalar inşa ettiklerini kaydetti. Kilis'e konut, köy evi, iş yeri, ahır ve depodan oluşan toplam dört bin elli sekiz bağımsız bölüm yapacaklarını aktaran Özhaseki, iki bin üç yüz kırk konutun ihalesini tamamladık. Yapımını sürdürüyoruz. Aralık ayı sonuna kadar bin kırk beş evimizi hemşehrilerimize teslim edeceğiz, dedi.